Onu seviyorum. İki yıldır bana dokunmadın.
Tam boynu spor.
Tanrım, ben bu kaderi hak edecek ne yaptım?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
İlginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve
चलो चलो चलो। सुनो, वो मेरे पर्स लेके भाग गया, उसका पीछा करो। चलो चलो।
No, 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 no.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, kibar yarim.
Yok amına.
Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Yani Türkiye'nin halini ben siyasetten pek anlamıyorum ama iyi görmüyorum. Evet.
Gençlik nereye gidecek?
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizdeki nesil normaldi. Hani dönem değişiyor. Her gün farklı şey.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Açık bir kadıncağız gelmiş bir hacı amcanın yanına oturmak istemiş şeyde. Metroda mı nerede? Oturma yanıma demiş. Allah yasak etti demiş. Bu ne kıyafet demiş bilmem ne. Böyle emri bil maruf olur mu? Olmaz ya. Bu hacı amca çok terbiyesizlik etmiş. Çok ayıp. Kadına sen öyle niye diyorsun? Açık olduğunu niye gördün ya? Nereden gördün açık mı kapalı mı? Sana ne? Sana ne ya? Yanıma oturma demiş. Yanıma oturma denmez. E ben istemiyorum açık kadın yanında. Sen kalk. Sen kalk. Kadın otursun. Terbiyesiz. Niye kadına kalkıyorsun? Yetmemiş. Arka karşısı boşalmış. Geçmiş karşı koltuğa kadın. Demiş oradan da kalk demiş, gözüm sana kayıyor demiş. Ulan sana var ya, sana zebaniler bir kayacak ama sen kalkmış.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Arkadaşlar vallahi ayıptır ya. Para veriyoruz ayakta gidiyoruz ya. Arkaya geçin diyor. Nereye geçsin bu insan? Arkada arazi mi var Allah içindir ya. Vallahi sıkıldım ha. Ve?
Ne kadar komik.
A few moments later.
Söylesin. Götürün!
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone."
Allah. Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Sadece attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım.
Selamünaleyküm. Benimle evlenmek isteyen taliplerimi bekliyorum ama kırk beş yaş üstü kimse yazmasın lütfen. Saygılarımla.
Olmaz.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Evvel ahir Nizam Türk'ün olacak.
Ay. Ay harika ya. Ay.
دمعك ما جاب، دمعك ما جاب، ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب، ومكتوبك في الصوب.
Baba, dışarıda her şey yolunda mı ya? Neler oluyor?
Oğlum ben sana demedim mi buraya çıkma diye?
Ne olacak baba ya? Dikkatli çıktım.
Aha bu olacak oğlum.
Allah. Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Dedikodu sendedir, ara bozma sendedir, ara bozma sendedir. Dedikodu sendedir, ara bozma sendedir, ara bozma sendedir.
Aksaray Online.